Çocukları X ışın incelemesine girecek olan anneler, babalar, siz ebeveynler acaba hekim ve teknisyenlere neler sormalısınız? Bugünkü videonun konusu bu. Çocukların X ışın incelemeleri her zaman kusursuz mu yapılıyor? Hayır, yapılmıyor. Bir sürü neden var. Ben bu nedenleri bu şekilde sıraladım. Sizler ilave yapabilirsiniz. Benim aklıma gelenler bunlar. Radyasyon dozu ve bu doza bağlı riskin önemsenmemesi bir neden. Tabii ki çalışanların eğitim eksikliği var. Söylemeye çekiniyorum ama bir diğer neden de bencillik ve bana necilik oluyor. İyonlaştırıcı radyasyonun kullanılmadığı alternatif görüntüleme yöntemlerinin dikkate alınmaması. MR gibi, ultrason gibi iyonlaştırıcı radyasyonun kullanılmadığı bazı teknikler klinik durum el verdiği zaman iyonlaştırıcı radyasyonun kullanıldığı X ışın incelemelerine tercih edilmeli. Eğer bu incelemeler klinik durum müsaade ettiği halde yapılmıyorsa akla şu sual geliyor: acaba o klinikte cihaz var da arızalı mı? Beklemek mümkün mü? Eğer cihaz yoksa acaba başka bir hastanede bu inceleme yapılabilir mi? Tabii bu husus biraz özel sektörde mümkün gözükmüyor. Çocuğun yaşına uygun klinik protokollerin ve ışınlama parametrelerinin kullanılmaması. İnanın bu protokoller kullanıldığında çocukların dozları yetişkinlere göre %90'a varan azalımlar gösteriyor. Eğitim eksikliği ve maalesef gene umursamama bence önemli faktörler. Doğruluğu kanıtlanmış klinik protokollerin bilinçsiz olarak değiştirilmesi. Acaba iş yükünün azaltılması burada bir neden mi? İncelemeyi isteyen kliniğin tıbbi gereklilik için yeterli, açık ve doğru bilgileri her zaman vermemesi. İsteği yapan ve inceleme yapılacak bölümün farklı şehir ya da hastanelerde olması buna bir neden olarak gösterilebilir. Ayrıca incelemeyi isteyen hekimin, örneğin dahiliye, ortopedi uzmanının radyasyonla ilgili bilgisinin yetersiz olması da yine bir sorun.
Klinikler arası iletişimin ve konsültasyonun eksik ya da yetersiz olması. Özel muayenehane ve periferde yapılan isteklerde daha ziyade söz konusu olabilecek bir faktör bu. Hoşuma gitmeyen bir şey de en doğruyu ben bilirim iddiası. Klinik tanıdan ziyade görüntüleme işleminin sonucuna güven duyulması. Hiç şüphe yok ki görüntüleme işlemi klinik tanının en önemli yöntemlerinden bir tanesi. Ancak zaman zaman bir kolaya kaçma da oluyor. Tam olarak bir klinik inceleme yapılmadan örneğin hastadan hemen bir bilgisayarlı tomografi incelenmesinin istenmesi. Bir diğer husus, bazen dile getirmekte zorluk çekiyorum ama özel görüntüleme merkezleriyle olan anlaşmalar, bu da bence bir başka faktör. Bir hastalığın izlenmesinde klinik tarafından gereksiz ilave görüntülerin istenmesi. İlave görüntüler derken yapılmış olan görüntülerin tekrarını kastettim. Bunun birçok nedeni olabilir. Radyasyonla ve görüntüleme işlemine ait yeterli bilginin olmaması bir başka faktör olarak göz önüne alınabilir. Tekrar incelemelerinin gereksiz yere çok sık aralıklarla yapılması, bunun çok fazla nedeni oluyor. Örneğin kalite kontrol çalışmalarının olmaması, dolayısıyla cihazda ortaya çıkacak arızaların klinik görüntülere yansıması, görüntü kalitesinin yeterli olmaması, pozisyonlama hataları, bunlar hepsi maalesef tekrar incelemelerinin yapılmasına ve hastanın ilave radyasyon dozları almasına neden oluyor. Hasta incelemelerinin kısa sürede bitirilmek istenmesi bazen iş yüküne bağlı olabiliyor, bazen de işgüzarlığa <laughs> bağlı olabiliyor. Teknik personelin yeterli eğitim ve deneyimde olmaması, sanırım bu tamamen apayrı bir konuşmanın konusu. Bu tür olası durumları dikkate alarak acaba siz çocuğunuzdan radyolojik bir inceleme istendiğinde hekim ve veya teknik personelden neler sormalısınız? Bu inceleme neden isteniyor? Çocuğuma şu kadar zaman önce benzer bir inceleme yapılmıştı. Bu yeni incelemeye hala gerek var mı? Bu incelemenin çocuğuma bir riski var mı? Yararı riskten fazla mı? Eğer varsa bu risk ne kadar ciddi? Bu risk incelemenin yapılmaması durumunda çocuğumun şu anki riskinden daha mı fazla? Bu risk ne zaman ve nasıl ortaya çıkar? İyonlaştırıcı radyasyonun kullanılmadığı alternatif bir yöntem yok mu? Manyetik rezonans yani MR, ultrason gibi.
Çocuğum bu radyolojik incelemede ne kadar radyasyona maruz kalacak? Çocuğumun asgari miktarda radyasyona maruz kalması için hangi önlemler alınacak? Burada bir parantez açıyorum. Zırhlama konusu için lütfen o videoya gidin. Orada zırhlamayla ilgili, yani önlemlerle ilgili detaylı bilgi verdim. Bir diğer soru, incelemede kullanılacak cihazın rutin kalibrasyon ve kalite kontrolleri yapılıyor mu? İncelemeyi kim değerlendirecek? Çocuğunuzun radyolojik incelemesi sona erdikten sonra hekim ve veya teknik personele şu soruları sorabilirsiniz. Bu işlem için çocuğumun yetişkin değil, çocuklar için uygulanan doz protokolüne uyulduğuna nasıl emin olurum? Bu bir hesap sorma değil, ancak zaman zaman iş yükünün fazlalığı nedeniyle çalışanların da unutkanlığına gelebilir. Çocuğumun incelemesi yeterli tanısal bilgiyi veriyor mu? Eğer vermiyorsa niçin? Çocuğumun incelemesinde tekrar ışınlamaları yapıldı mı? Çocuklara spesifik referans yani rehber doz seviyeleri bölümünüzde kullanılıyor mu? Çocuğumun aldığı dozları bu değerlerle karşılaştırabilir miyim? Daha önceki konularda ülkemizde henüz referans doz seviyeleriyle ilgili detaylı bir çalışmanın yapılmadığını belirtmiştim. Bu nedenle de zaten videolarımda Avrupa ve diğer gelişmiş ülkelerden aldığım, harmanladığım referans doz değerlerini vermiştim. Bir iyi havadis şu, bazı radyoloji bölümleri benim aldığım kaynaklardan referans dozları alarak o dozlara göre hareket ettiklerini ifade ediyorlar. Son bir soru ise çocuğumun incelemesinde kullanılan ışınlama faktörleri ve doz değerlerini görmem mümkün mü? Işınlama esnasında çocuğunuzun hareket etmesi görüntünün son derece olumsuz etkilenmesine ve klinik tanının hatalı ya da eksik yapılmasına neden olacaktır. Çoğu zaman ise incelemenin tekrarı gerekmektedir ve sonuçta çocuğunuz ikinci kez radyasyona maruz kalacaktır. Çocuğunuzun çekim anında hareket ettiği için görüntüsünün iyi çıkmamasına bağlı olarak tekrar edilmesi hiçbir şekilde bir mazeret olarak kabul edilemez. Hareket engelleyici birçok önlem ve teknikler vardır. Örneğin siz ebeveynler ışınlama esnasında çocuğunuzun yanında bulunup dikkatini bir başka noktaya çekebilirsiniz. Sözel olarak telkinde bulunabilirsiniz yaşına bağlı olarak. Işınlama anında fiziksel olarak çocuğunuzu tutabilirsiniz. Bu durumda ellerinizin veya vücudunuzun bir başka bölümünün doğrudan ışınlamanın yapıldığı görüntüleme alanından uzak olması gerekmektedir.
Işınlama geometrisine bağlı olarak eğer X ışın tüpüne çok yakınsanız tüpten kaynaklanan sızıntı radyasyona karşı koruyucu önlük veya bir aparat takmanız önerilir. Eğer tüpten uzaktaysanız bu durumda sadece saçılan radyasyona maruz kalacaksınız. Bu durumda dozunuz da son derece düşüktür. Çocukların radyolojik incelemelerinin yapıldığı bölümlerde hareket engelleyici aparatların bulunması şarttır. Örneğin çok basit sınırlayıcılar vardır. Havlu gibi, sünger yastık gibi, kum torbası gibi, bant gibi. Bazı bölümlerde vücut hareketi fiziksel aparatlarla sabit tutulmaya çalışılır. Burada şekilde gösteriyorum size. Ancak bu malzemeler çocuğun vücuduna temas ettiği için çocukta stres yaratabiliyor. Bu bağlamda teknisyenlerin dikkatli olması gerekiyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere sevgili izleyicilerim. Hepinize güzel günler diliyorum.